Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Ee, makyaj videosunu yapmaya çalıştım. Ama yarısı banyoda yaptım, yarısını burada yapmaya çalıştım. Çünkü e, kameramın bataryası bitti. Bataryası değil, şarjı bitti. E, şarjı bitince yarısını buradan yapmaya çalıştım. Yarısı da iki kademe yapmaya çalıştım ama yarısı da silindi. Yani böyle terslik üstüne terslik oldu. Işıktan da makyajı tam göremiyorsunuz. Yani ben şu anda kameraya baktığım zaman <laughs> farklı bir makyaj görüyorum. Arkada ayna var. Aynaya baktığım zaman çok daha farklı bir makyaj görüyorum. Ee, o da tutmadı. Yani böyle tam olmadı gibi. Ee, o yüzden makyaj videosunu maalesef, e, yılbaşı makyaj videosunu maalesef yayınlayamayacağım. Umarım kusuruma bakmazsınız. Ama yine de bir video yapayım dedim. Ee, çünkü söylemek istediklerim var size. Neredeyse bir yıl oluyor. Neredeyse bir yıl oluyor dedim. Ee, YouTube'dan beni takip edenler bilirler. Kanalda da zaten e, information var. E, bilgiler zaten orada e, yayınlanıyor. E, ben aslında Mart'ın sekizinde başladım videoları yapmaya. Yani tam olarak bir yılımız dolmuyor ama dokuz e, ayımız hemen hemen doldu. E, dokuz ay içerisinde çok ama çok güzel şeyler yaşadık. E, bana hep destek oldunuz, hep sevdiniz. E, ben de sizi sevdim. Elimden geldiğince kırmamaya çalıştım. Elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. E, mesajlara e, cevap verebildiğim kadar cevap verebildim. E, zaten genellikle ilk önce hep siz olmaya başladınız. E, video yapmaya başladığımdan beri ilk videolar geldi. Ondan sonra iş hayatım, ondan sonra da eşim ve ailem gelmeye başladı. E, umarım değerinizi biliyorsunuzdur. Umarım benim, benim sizleri ne kadar sevdiğimi gerçekten anlayabiliyorsunuzdur. E, onun dışında dediğim gibi bir yıl doldu. Biraz duygusallaşıyorum ama e, ay konuşamayacağım. Değeri umarım size verdiğim değeri anlayabiliyorsunuz. Ee, beni her zaman zaten desteklediniz.
Evet, şimdi makyaja başlıyoruz. Yılbaşı makyajımızı yapacağız. İlk önce e, makyajımızı yapmaya hemen kaşlarımızı doldurmakla başlayacağız. E, neden böyle yaptığımıza gelince e, göz makyajımızı daha kolay yapmış olacağız böylece ve böylece e, göz makyajımızdan e, kaşımıza geçecek bir şey olursa onları silmekte zorlanmayacağız. O yüzden hemen kaşlarımızı gördüğünüz gibi doldurmaya başlıyoruz. Koko geldi, biz size e, mutlu yıllar diliyor. <laughs> Şimdi gözlerime e, Sleek paletinden primerla başlayacağım. Yani göz bazıyla. Ondan sonra gördüğünüz gibi bir e, pencil brush alıyorum ve Sleek paletinden siyah bir e, farla gözlerime e, şekil çizeceğim. Çünkü simleri bu şeklin, yani bu kutu gibi yaptığım şeklin içine dolduracağım için e, bir kavis oluşsun istiyorum. Ondan sonra gördüğünüz gibi düz bir far fırçasıyla şimdi Sleek paletinden e, metal krem bir far alıyorum. Gördüğünüz gibi altın rengi ama oldukça kremsi bir e, far bu. Onu da o şekilde sürüyorum. Şimdi pastel e, Magic Touch. Tan üç numara olduğunu sanıyorum ama simli olan, altı simli olan bir şey var. Onu kullanıyorum. E, gördüğünüz gibi düz bir fırçayla simi alıp olduğu gibi krem e, farın üstüne yapıştırıyorum. Bastırarak kullanıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi o e, simli eyelinerları kullanıyorum ki birkaç tane daha farklı simler olsun. E, değişik bir görüntü oluştursun. Hem de bu arada sürdüğümüz şeyi e, sabitlesin diye. Gördüğünüz gibi makyajımız böyle oldu. Şimdi eyeliner sürüyoruz. E, eyeliner sürmek biraz zor. O yüzden e, çekerek değil de bastırıp bırakarak e, eyeliner sürmeniz daha uygun olur diye düşünüyorum. Çünkü e, simler biraz eyeliner tutacaktır. Şimdi Pastel Magic Touch'tan yine bir kapatıcı alıyorum. Ve fırça yardımıyla e, göz altlarıma sürüyorum. Bu aynı zamanda açık e, renkli bir kapatıcı olduğu için highlighter olarak gibi de kullanacağız. Yani makyajı daha çok e, belli edecek. Şimdi bir izola bant alıyorum. Ve izola bantla e, düşen simleri o şekilde alacağım. İzola bantı yapıştırıp e, simi almaya, al, almaya çalışacağım böylelikle. Çok daha güzel bir şey. Şimdi M A C'den tam olarak hatırlamıyorum numarasını ama e, kontör fırçasını alıyorum. Ve bir bronzerla hafif bir kontör çekeceğim. İlk önce hafif olanı yapacağım. Ee, gördüğünüz gibi yanaklarıma her zaman gibi alnıma sürüyorum. Ondan sonra Hula'dan gördüğünüz gibi e, yine bir kontör rengi alacağım. E, Benefit'ten Hula'yı alıyorum. Yalnız onu çizgi şeklinde bırakacağım. Çünkü o daha böyle belli bir kontör olsun. Çizgi şeklinde dursun istiyorum. E, böylelikle three dimensional bir şey olmuş olacak. Eğer alnınız genişse gördüğünüz gibi saç diplerinize e, kontörü çekebilirsiniz. Burnunuza kavis varsa e, ve top burun olmak istiyorsanız burnunuzun ortasına gölgeyi e, koyabilirsiniz. Gözlerinizin içine mutlaka mutlaka beyaz kalemi sürmeyi unutmayın. Şimdi dudak kalemiyle dudaklarıma kalem çekiyorum. Ondan sonra allık sürüyorum. Neden böyle yapıyorum bilmiyorum. Ben biraz cins bir insanım <laughs> ama böyle denk geldi. Um, Sleek'ten Rose Gold isimli ürünü kullanıyorum. Şimdi Bobbi Brown'dan Pink Blossom isimli e, lip gloss'unu kullanıyorum. Yalnız renk bana biraz koyu kaçtı. O yüzden yanımda da beyaz far vardı simli. Şimdi beyaz farı üstüne uygulayarak rengi açacağım. <laughs> Gördüğünüz gibi makyajımız bu şekilde bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım ve iki bin on ikinin ilk merhabasını söylüyorum sizlere bugün. Ee, ilk videosunu da yapıyorum aynı zamanda tabii ki. Ee, uzun zamandır yoktum biliyorsunuz. YouTube'dan takip edenler, sadece YouTube'dan takip edenler bilmeyebilir. Ee, on altısında ben Türkiye'ye gittim, Ankara'daydım. Ee, dördünde falan döndük. Ee, dördünde döndüğümüzde de bayağı geçti. Döndükten sonra ev e, maşallah büyük olduğu için ısıtmak bayağı bir sorun aldı. <coughs> Pardon, hala öksürüyorum. Hala tam olarak iyi değilim çünkü. Isıtmak bayağı bayağı şöyle bir en azından bir dört gün aldı en azından. Çünkü dört gün boyunca bayağı kendimi soğuk hissettim, üşüdüğümü hatırlıyorum. Ee, ondan sonra tabii bagajlar bilmem neler falan fistan derken, bagajlar derken bagaj olmaz tabii o. Ee, <coughs> pardon. Bavullar, aldıklarımız bilmem ne falan fistan derken, onları yerleştireyim, evi toparlayayım falan derken bayağı bir terledim. Terledikten sonra o ter üstünde kurudu, ev soğukken. Ee, ve ben hiç dikkat etmedim. O yüzden e, baya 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 kötü bir şekilde bir e, rahatsızlık geçirdim. Grip mi oldum diyeyim artık, yoksa e, soğuk algınlığı mı artık bilmiyorum ama yani ciddi ciddi çok ağır geçirdiğim bir hastalık oldu. Ki ben normalde öyle kolay kolay grip olmam. Eskiden çok kolay grip olurdum ama e, şöyle bir üç dört yıldan beri kolay kolay grip olmuyorum ben. Ama işte soğuk algınlığı, yani ev falan soğuk olunca yani baya baya kötü oldu tabii ki. Ee, ısınamadım ya bir türlü, yani baya kötüydü. İlk defa böyle tekrar böyle şey falan ilaç ilaç kullanmak falan zorunda kaldım. Neyse. E, videonun başında gördüğünüz gibi ben zaten e, birkaç tane böyle bir yeni yıl mesajı içeren falan bir e, video yapmaya çalıştım ama maalesef duygusallaştım. O yüzden şimdi yine onu dene, dene, denemeyeceğim yani. Denemeye kalkışmayacağım bile. Çünkü biliyorum ağlamaya başlayacağım burada hüngür hüngür. Ee, ama sürekli söylüyorum değerinizi bilin, bilin, değerinizi bilin diye. Eğer bilmiyorsanız şimdi tekrar kanıtlayalım. Ee, yeni yılın ilk videosunda bir çekiliş haberi vermek istiyorum size. Bunu daha önce de göstermiştim. Bugünü bekliyormuş. Ee, aslında bu ürünleri pek tanıtmıyoruz şu anda. Boykotlular biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da Facebook'tan e, yazmıştım. Şu anda Fransız ürünleri biraz boykotluyorum. O yüzden çoğu ürünü zaten bu videoda e, isminden bahsetmeyeceğim. Neyse e, ama bunu bahsedelim artık çünkü bu hediye olarak gelecek. E, L'Oreal'den şöyle bir kutu hediye edeceğim size. Bu bana zaten hediye olarak gelmişti. Ben dedim ki size hediye edeyim. E, L'Oreal'in Rocket Color It Worth It diye bir e, kutusu. İçindekilere gelince <coughs> Altın yıldızlı e, bu makyajı kolaylıkla yapabileceğiniz altın e, simli bir e, far var. Hatta şöyle açalım gösterelim ya. Yani açacak kişi kusurumuza bakmasın artık. Yani göndereceğimiz kişi kusurumuza bakmasın artık. Şöyle şu şekilde bir far. Gördüğünüz gibi. Ee, sıfır iki Hourglass Beige ismi. sıfır iki numaralı. Color Infallible'ın e, şöyle bir farı. Ondan sonra e, siyah kol kalemi. Göz kalemi yani. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle güzel bir oje. İçinden bunun numarası neymiş? dört yüz elli beş numaralı Resist and Shine Titanium e, olan serisinden şöyle güzel bir oje. Ondan sonra Infallible Indefectible diye e, yüz kırk numaralı Beige Doré, Golden Beige diye e, olan bir fondöteni, sample bu yalnız. Yani e, tester'ı. Yalnız gider bu bayağı. Ondan sonra da L'Oreal Youth Code'un, biliyorsunuz ben bunu çok seviyorum. L'Oreal Youth Code'un e, bir e, tester kremi. Hepsi şöyle bunun içinde. Sizin olacak. Sizin olacak, evet. E, size hediyem olacak. iki bin on ikinin ilk videosunu bir hediyeyle açalım dedim. E, yalnız şu ana kadar daha karar vermedim. Koşullarına karar vermedim. Ne olsun koşulu? Koşulu ne olsun? Koşulu şu olsun. Koşulu şimdi karar veriyorum. Koşulu şu olsun. Ee, blogumdan Allah kahretmesin telefon çalıyor. Açmayacağım telefonu. Açmayacağım. Çünkü sizlerle beraberim. <laughs> Neyse o öyle ötsün dursun. Allah'ım ötme. Neyse o öyle ötsün dursun. Ee, koşulumuz şu olsun. Beni blogumdan takip etmenizi istiyorum. Yani benim blogumda e, Londra'da w w w nokta londrada bir Türk kızı nokta blogspot nokta com'dan e, takip ediyorsanız oradan rastgele birisini seçeceğim. O kişi e, bu hediyeyi kazanmış olacak. E, bunu tabii ki ne zamana kadar süre verelim? Hmm. Şubat'ın dördüne kadar süre verelim. Şubat'ın dördüne kadar süre verelim. Çünkü babamın doğum günü Şubat'ın dördü. Şubat'ın dördüne kadar e, süre verelim. Şubat'ın dördüne kadar beni blogumdan takip ediyorsanız Şubat dörtte rastgele bir çekiliş yapacağım. Ve kazanan kişiye gördüğünüz gibi bu e, hediyeyi göndereceğim. Onun için söyleyecek bir şeyim yok. iki bin on iki yılınız gönlünüzce geçsin. Sağlıklı ve mutlu geçsin. Bütün istedikleriniz, bütün dilekleriniz yerine gelsin. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.